Bir liste nasıl oluşturulur? Restoranınıza daha fazla müşteri çekmek istiyorsanız bir e-posta listesine ihtiyacınız var. Instagram, Facebook ve başka sosyal medya kanallarında restoranların pazarlanmasındaki büyük artışa rağmen e-posta pazarlaması, erişim, potansiyel müşterileriyle ilişkileri geliştirme ve yatırımın geri dönüşü için en iyi iletişim kanallarından biri olmaya devam ediyor. Bir e-posta listesi oluşturmaya başlamanız için 5 güçlü yoldan bahsedeceğim. Dolayısıyla restoranınıza hem yeni konuklar çekmek için hem de onların geri gelmelerini sağlamak için gerekli araçlardan birini anlamış olacaksınız. Bir e-posta listesi oluşturmak tüm restoranlar için öncelikli olmalıdır. E-posta pazarlamasının müşterinizin yolculuğu boyunca, yani sizi hiç tanımazken farkınıza varması, etkileşime girmesi, mekanınıza gelmesi, sipariş vermesi ve sonrası elde ettiğiniz kaliteli ve iyi toplanmış müşteri verileriyle birlikte kullanılması, restoranınızın ekstra değer sunan, etkili, öne çıkan kampanyalar oluşturmasına olanak tanır. Listenizi oluşturmayı öncelikli hale getirmeniz için nedenler şunları içerir. Neden 1. Her zaman e-posta listenize siz sahip olacaksınız. Elbette Facebook ve Instagram'daki birçok takipçi harika. Ancak hepsi uzun vadede o sosyal medya şirketine ait. Yani platformlarda aslında kiracı durumundasınız. Kullanım koşullarını değiştirir veya hesabınızı kısıtlar veya kapatırlarsa müşteri tabanınız, kişileriniz ve potansiyel restoran misafirleriniz de dijital olarak kaybolabilir. Restoranınız için kendi e-posta listenizi oluşturmak, restoranınızı tanıtmak istiyorsanız restoranınıza özgü bir dizi veriyi her zaman kontrol ettiğiniz anlamına gelir. Müşterilerinizi, potansiyel müşterilerden sadık ve geri dönen restoran misafirlerine kadar sürekli olarak besleyecek, yani iletişimi sürdürecek ve ilişkiyi geliştirecek araçlar sunan kendi pazarlama listenize sahip olacaksınız. Neden 2. E-posta kolaylıkla mobil pazarlama ile çalışır. Akıllı telefon ve tablet sahipliğinin artması e-postayı harika bir pazarlama bileşeni haline getiriyor. E-posta ile yeni teknolojiye fazla yatırım yapmadan müşterilerinize kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Pazarlama iletişimlerini doğrudan bir mobil cihazdan alınan bir e-postaya göndermek, pazarlama mesajını da kişiselleştirmeye ve geniş erişime ulaşmaya da yardımcı olur. Bu nedenle listenizdeki müşterilerle etkileşim kurmanın önemli bir yoludur. Neden 3. Mükemmel zamanlanmış ve kişiselleştirilmiş e-postalar gönderebilirsiniz. E-posta ile ilgili en iyi şeylerden biri kişiselleştirmeye dönük kapsamıdır. Müşteri etkileşimlerinden elde edilen verilere dayalı olarak etkili gruplara ayırma sayesinde her bir müşteri için mükemmel olabilecek teklifler içeren e-postaları her seferinde gönderebileceksiniz. Örneğin bir müşterinin doğum gününe göre bir masa ayırtmak için bir e-posta hatırlatıcısı veya müşterinizin geçmişte e-postalara nasıl yanıt verdiğine bağlı olarak ilgili teklifler ve daha önce satın aldığınız üzerine ürün teklifi gönderebilirsiniz.
Bu kişiselleştirme, müşterilerinizle etkileşim ve gerçek sohbetler oluşturmak için çok önemlidir. Hepimizin bildiği gibi etkileşimli misafirleriniz sadık müşterileriniz olmaya en aday insanlardır. Neden 4. E-posta kolayca diğer pazarlama akışları ile entegre edilebilir. E-posta kendi başına en iyi pazarlama yöntemlerinden biri olmasına rağmen e-postanın esnekliği ve düşük maliyeti diğer pazarlama kampanyalarını uygulamak ve desteklemek için kolayca kullanılabileceği anlamına gelir. Örneğin bir sosyal medya yarışması düzenliyor veya Facebook'ta işletme sayfasıyla yer alan restoranınız hakkında geri bildirim istiyorsanız bu mesajları genişletmek için veya yaymak için e-posta kullanabilirsiniz. Çok esnek olması gerçeği bir kampanya boyunca alakalı e-postalar göndererek değişen geri bildirimlere veya beklenmedik sonuçlara çok hızlı yanıt verebileceğiniz anlamına gelir. Neden 5. E-posta restoranınızla anında etkileşimi teşvik eder. Sosyal medya pazarlaması herhangi bir restoran işletmesi için önemlidir. Ancak e-posta pazarlaması izlemeyi ve eylem oluşturmayı diğer pazarlama akışlarından çok daha kolay hale getirir. Siz her e-postada ister masa ayırtın veya yeni menümüze göz atın veya Google veya TripAdvisor'da bizle ilgili yorum yapın şeklinde farklı eylemler beklerken müşterileriniz eyleme geçmeleri için teşvik edilebilir. Bu etkili bir harekete geçirici mesaj oluşturmayı çok daha kolay hale getirir. Daha da iyisi e-posta pazarlaması kolayca izlenir ve ölçülür. Böylece neyin işe yarayıp neyin işe yaramadığını tam olarak bilirsiniz. Restoranınızın gerçekten işe yarayan bir e-posta listesi oluşturmasının 3 yoluna bakalım. Daha önce çerçevesini oluşturduğumuz gibi e-posta pazarlaması önemlidir. Ancak kaliteli, etkin ve katılımcı kişilerle bir e-posta oluşturmak da oldukça önemlidir. İşte şimdi restoranınız için bir e-posta listesi oluşturmanın 3 ana yolunu görelim. Tabii ki daha fazla yolları da vardır. İlk yol, restoran misafirlerinize ücretsiz Wi-Fi sunun, yani kablosuz internet. Wi-Fi artık birçok restoran misafirinin beklediği bir hizmettir ve onların sizin işletmenizde yemek yerken sosyal ağlarını kolayca takip etmelerini sağlar ve tabii daha birçok online eylemi. Ancak restoranınız için hızlı ve tutarlı bir e-posta listesi oluşturmanın da gerçekten etkili bir yoludur. Örneğin bir e-posta adresi ve kişi adı şartıyla ücretsiz misafir Wi-Fi sunarak beslenecek müşterilere ait bir katılım listesi oluşturmaya kolayca başlayabilirsiniz. Ayrıca demografik bilgiler ve müşteri ilgi alanları dahil olmak üzere kaydolma sırasında veya daha sonraki ziyaretlerinde daha fazla bilgi isteyebilirsiniz. Böylece gelecekteki pazarlama iletileri için e-posta listenizi geliştirmek kaliteli veriler sağlar. Bir başka yol, restoranınızda ödül, örneğin bir yemek kazanmak için bir yarışma düzenleyin. Bir yarışma düzenlemek e-posta listenizi güçlendirmek için her zaman harika bir yoldur.
Herkes büyük bir ödülün cazibesini sever ve aynı zamanda restoran işletmenizi tanıtmak için gerçekten etkili bir yoldur. Web sitenizde veya sosyal medyada bir yarışma düzenleyin, isim ve e-posta adresi girme koşulunu sağlayın. Listenizi hızla büyütecek, sosyal medyadaki varlığınızı ve potansiyel müşteri etkileşiminizi artıracaksınız. Bir başka yol, web sitenizde faydalı, ücretsiz içerik veya özel teklifler sunun. Herkes ücretsiz olarak veya en azından e-posta adreslerini paylaşmanın karşılığında bir şeyler almayı sever. Yeni müşterilere bir tarifler koleksiyonu veya e-posta adreslerini vermeli durumda özel bir teklif kuponu sunabilirsiniz. Bu, işletmenizle zaten etkileşimde olan müşterileri toplamanın kolay bir yoludur ve e-posta listenizi hızlı ve basit bir şekilde oluşturmanıza yardımcı olur. Başlangıçta müşteri beklentilerini belirlediğinizden emin olun. İlgi çekici, kişiselleştirilmiş içerikle dikkatlice birleştirilmiş bir e-posta toplama stratejisi geliştirmek, ileride restoranınızın daha fazla müşteriye hoş geldiniz diyeceği anlamına gelir. Ancak kalıcı bir başarı sağlamak için göz önünde bulundurmanız gereken birkaç nokta vardır. Öncelikle müşteri beklentilerini belirlediğinizden emin olun. Her gerçek veya potansiyel müşteriye veya ziyaretçinize e-postaları neden topladığınızı ve verilerini nasıl kullanacağınızı net olarak ifade edin. Yalnızca e-posta adresleri toplarken vaat ettiğinizle ilgili iletişimleri ve teklifleri onlara göndererek müşterilerinize duyduğunuz saygıyı göstermeniz önemlidir. Bunu yapmak, müşterinizin işletmenizle etkileşimini de artıracaktır. Sonuçta hiç kimse istemediği mesajı almak istemez. İngilizcesiyle spam. Ayrıca müşterilerin sizinle herhangi bir dijital iletişimi devre dışı bırakmak istediklerinde kolaylık sağlayın. Ve mümkünse iletişim kurmak istedikleri konuları tercih edebilmelerini kolaylaştırın. Seçenekler sunun. Wi-Fi girişlerini ve oluşan müşteri verisini isteyebilirsiniz. Ancak işletmenizle ilgilenen ve etkileşimde olan bir e-posta listesinin yanı sıra güven oluşturmak da çok önemlidir. Güven yoksa veriniz işe yaramaz hale gelebilir. E-posta listesi oluşturmak restoranınız için de çalışacaktır. E-posta listesi oluşturmak ve kullanmak işletmenin işine yarıyor. Aslında bu kadar basit. Bir restoran markası oluşturma konusunda sosyal medya önemli bir yere sahiptir. Ancak bir e-posta listesine sahip olmak size kontrol sağlar. Dikkatle oluşturulmuş kaliteli kişiler listesi geliştirmek için zaman ayırarak müşterilerinize katma değer sağlayabilir ve herhangi bir restoranın hayatta kalabilmesi için gerekli olan kalıcı etkileşim ve bağlılık oluşturmaya başlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa iletirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.